Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bugünkü dersimiz Allah'a iftira edenler, Allah'ın son nebisi Muhammed Aleyhisselam'ı iftira edenlerle ilgili olan MİRAÇ diye bir konu. Baştan sona yalanlarla, iftiralarla dolan. Ama gel gelelim, biz okumadığımız için, Rabbimizin kitabı iman ettiğimizi iddia ettiğimiz kitabı okumadığımız için bunları biz bilmiyoruz. Ya daha doğrusu bu iftiraları, yalanları gerçek zannediyoruz. Batılı, yani hakkın karşısındaki batılı gerçek zannediyoruz ve bu duruma da geldik. Bu hafta sonu göya Allah'ı bu dünyadan kovuyorlar. 7. katta bir odaya oturuyorlar. Muhammed Aleyhisselam'ı da önce Mekke'den Kudüs'e gönderiyorlar. Orada havaya bir taş koyuyorlar, muallak taşı diye. O taşa bastırıyorlar. Bir de olmayan mescidin pencerelerini saydırıyorlar. Ondan sonra göğü yükseltiyorlar. Ondan sonra yalanlar, iftiralar kırıla gidiyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de İsra dediği halde Rabbim Allah bu kelimeyi biz MİRAÇ diye okuyoruz. Biliyor musun? Allah İsra diyor, gece yürüdü diyor. Gece yürüttüm kulumu diyor. Biz bu kelimeyi, İsra kelimesini MİRAÇ diye okuyoruz. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresini, aynı surenin 89 ve devamında kafirler, Allah'ın elçisine inanmak istemeyen kafirler Muhammed Aleyhisselam diyorlar ki, madem sen Allah'ın elçisin, hadi altından evin olsun, hurma bahçen olsun, nehirler akıt, çeşmeler akıt veyahut da göğe çıkmalısın. Göğe çıktığına inanmıyoruz ha. Oradan da okuyacağımız bize bir somut kitap getir diyorlar. Hemen Rabbim Allah devreye giriyor. De ki haşa, kudreti sonsuz olan sadece Rabbimdir. Allah öyle de diyor Muhammed Aleyhisselam'a. Ben ise gücü sınırlı bir beşer elçiden başka neyim var? İnsan, beşer yaratılış tarafını bu ayet Kur'an-ı Kerim'de olduğu halde, bu ayet Kur'an-ı Kerim'de olduğu halde biz nasıl bu yalanları uydurabiliyoruz? Bunlara nasıl kanabiliyoruz? Eğer madem öyle çıkacaksa Mekke'den çıksın, niye Kudüs'e geliyor? Dönüşte de bir sürü böyle yalanlar, iftiralar, neler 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 neler. Dönüşte de Musa Aleyhisselam görüyor. Ne yaptın Muhammed diyor. Bak bak, ona da ölümsüzlük veriyoruz ha. Ona da Allah'ın ilahlık vasfını, ölümlük vasfını veriyoruz. Ne yaptın Muhammed diyor. İşte Allah diyor 50 vakit. Ya Muhammed diyor, senin ümmetin kılamaz. Bak Allah bilmiyor.
Ya bunları anlatırken ya hocam sen ne yapıyorsun? Hiç demiyoruz ya. Hiç kimse sesini çıkarmıyor. En'am suresi, uzun sürdürmeyeceğim, ayetleri hatırlatacağım, geçeceğim. En'am suresi Kur'an-ı Kerim'in 6. surenin 31 ve devamında 33 dedi ki onların söylediğini seni üzdüğünü biliyoruz diyor. Fakat onlar sana yalancı suçlamalar. O yanlışlıkla ısrar eden zalimler var ya diyor Allah. Onlar benim bile bile ben ayetlere inanmıyorlar. Ona sen sabret diyor. Veyahut da onları yüz çevirmesen zoruna gittiyse diyor. Hadi yerin dibine gir. Veyahut da göğe çık diyor. Sakın cahillerden olma diyor. Bak bak bak. Şu tembihata bakar mıyız? Sakın cahillerden olma diyor. Ya arkadaşlar ya. Biz ne zaman bu aklımızı kullanacağız? Daha hala eğer ben şu dersi yapmaktan utanıyorum. Utanıyorum, bir yerde utanıyorum. Biz bu kadar ümmet böyle bu durumdayken eğer de hala biz bunları konuşuyorsak biz tuz kokmuş demek. Tuz kokmuş arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Tuz kokmuş. Onun için arkadaşlar hadi be. Hadi gelin. Kur'an-ı Kerim'i, Rabbimizin kitabını anlayarak okuyalım. Artık bu yalanları konuşmayalım. Artık bunları konuşmayalım. Güzel şeyler konuşalım. Tevhidi konuşalım. Salihat konuşalım. Hasenatı konuşalım. İnsanlığı konuşalım. Hadi daha güzel işler yapalım arkadaşlar be. Hadi. Evet. Şimdi Kaf suresi 16'da ben size şah damarından yakınım diyor. Bakara suresi 186'da kullarım beni sorarlarsa, bak soruyorlar her soruya de ki varken burada de ki yok. Ben çok yakınım diyor. Ya yakın olana de ki denir mi? Bak çok yakınım diyor Rabbim Allah. Ama biz ne yaptık? Allah'ı bu dünyadan kovduk. 57. surenin, 57. sureye geçtim ama önüme Zümer suresi çıktı. Zümer suresinin 3. ayette Rabbim Allah der ki saf, katışıksız din, halistin, Allah'a aittir. Ama biz o kadar çok ilaveler yaptık, o kadar çok ilaveler yaptık ki vallahi kimse kusura bakmasın. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Allah'ın saf, temiz dinine öyle kirlettik, o kadar kirlettik ki, o kadar çok ilaveler yaptık ki şimdi arada bul halis dini. Evet gelelim Hadid suresinin 57. surenin 4. ayeti. Rabbim Allah orada diyor ki bak, gökleri yer altı evrede yaratan, sonra hakikat yasası altına emrini altına alan, yere giren, yerden çıkan, göğe göğe çıkan, ne varsa hepsi ben bunu biliyorum diyor. Siz nerede olursanız olun ben sizin yanınızdayım diyor. Ben sizi görüyorum diyor. Bu ayet nerede olursanız olun ben sizi görüyorum derken Musa Aleyhisselam'dan Araf suresi 142'de Tur Dağı'nda konuşan Allah Muhammed Aleyhisselam'a gelince Niye konuştum demiyor. Nisa suresi 164'te Musa ile kelam ettim. 163'te nebileri sayıyor, sayıyor, vahyettim nebiler diyor. 164'te diyor ki Musa ile kelam ettim. Yani biz Türkçemizde demem ne yaptın? İki kelam etti deriz. Yani konuş, iki şeyler konuş deriz. Bu ayetler Kur'an-ı Kerim'deyken bize ne oluyor arkadaşlar ya? Allah diyor ki Maide suresi 13-14'te kelimelerin anlamlarını kaydıranlara Allah lanet edeceğim dediği halde, kelimelerin anlamlarını kaydıran lanet edeceğim dediği halde, biz İsra dediği, gece yürüyüş dediği halde nasıl bunu biz MİRAÇ diye kelimenin anlamını değiştirebiliyoruz? Kelimeyi değiştirebiliyoruz. Vallahi arkadaşlar yapmayın, etmeyin, eylemeyin. Rabbim Allah diyor ki bu dini tamamladım diyor Maide suresi 3. ayette, En'am suresi 114-115'te. Biz yalan söyleme Allah'ım diyoruz. Allah'ı yalancılıkla suçluyoruz. Bu kandili zaten ne olacak diyorlar. Ne kadar güzel ya, ne olacak ya? Ne olacak? Bana çok hakaret ediyordu biliyorum. Bunları ben bildiğim halde ben odan saf değilim. Bu da saf değilim. Ben kendim için yapıyorum, sizin için değil. Ben Rabbimin ayetlerini hatırlatıyorum. Hani Yunus suresi 71'de içinizde bir elçi olarak bulmam ve Allah'ın ayetlerini hatırlamam veya sizin zorunuza gidiyorsa ben size ücret istemedim. Benim ücretimi verecek olan Rabbim Allah. Ben Müslümanlar olmakla emroldum ayeti oradayken. Ben bunları bildiğim halde sadece Rabbime karşı Araf suresi 160-165'te bunlar adam olmaz. Bunlara ne öğüt verip duruyorsun diyorlardı ya. O uyaranlara diyorlar ki Rabbimizin huzurunda sunacağım bir mazeretimiz olsun. Aradan zaman geçti diyor. Uyaranları, uyarılanları da unuttular. Uyarıldı, uyanmayanları, uyaranları şöyle kenara aldım. Uyanmayanları yoldan çık fasık yaptıkları için öyle bir cezalandır dedi ayet Kur'an-ı Kerim'de değil mi? Maide suresinin, pardon, Ali İmran suresi 19 İslam'dan başladı kabul etmiş Allah'ın ayetine inanmayan kafirler diyor. Biz bu ayetleri şu okudum Allah'ın ayetleri değil mi? Hadid suresinin 19. ayetinde Allah'ın ayetine inanmayana kafir demiyor mu Rabbim Allah? Yapmayın arkadaşlar. Etmeyin. Ne olursunuz be. Ne olursunuz. Şu kitabımızı bir kerecik okuyalım arkadaşlar be. Bir kerecik okuyalım be. Bir kerecik okuyalım arkadaşlar. Münafıkın suresi var. 63. surenin adı üzerine münafıkın. Allah ve elçisine imanı itaat et diyorlar. Allah buna yalan söylüyorsun diyor. 3. ayette diyor ki öyle diyor, söylüyorlar ama yaptıklarıyla küfre giriyorlar diyor. Rabbim Allah eylem istiyor. Söylem değil. Eylem istiyor. Eylem istiyor. Evet, kimse kusura bakmasın. Hani bir Ankebut suresi var. 29. surenin bir mucize istiyorlar. Kendilerine okunan kitabı sana indirmiş olmaz. Onlara yetmiyor mu diyor bak. Kur'an yetmiyor mu? Kur'an yetmiyor mu? Yetmiyor. Evet, maalesef yetmiyor.
Orada diyor ki 52'de de ki sizinle benim aramda şahit Allah yeter. Çünkü o göklere yerde olan her şeyi bilir. Asılsız şeylere inanarak, asılsız şeylere inanarak Allah'a inanmayanlar var, işte onlar hepten kaybettiler. Hepten kaybettiler. Şu İslam coğrafyası olanlardan utanalım. Şu İslam coğrafyasından şu şeylerden kafirler öyle, üzerimize öyle bir hakimiyet kurmuşlar ki tuz kokmuş, biraz önce söylediğim gibi. Nahl suresinin 88. ayet var. Rabbim Allah orada diyor ki kendileri gerçekleri örtbas ettikleri gibi başkalarını Allah'ın yolundan alıkoyan kafirler var ya, başkalarını da Allah'ın yolundan, Kur'an'ından alıkoyan, abdest okuyamazsan, anlamazsın, Arapça bilmiyorsun diyen kafirler var ya, işte biz onlara sebep oldukları toplumsal çürümeden dolayı azap üzerine azap vereceğiz. Onun için ölmek istemiyoruz. Hem Müslümanız diyoruz, hem müminiz diyoruz ama ölmek istemiyoruz. Biliyoruz, biliyoruz, suçluyuz. Rabbimizin yanına, huzuruna varmaya yüzümüz yok. Onun için ölmek istemiyoruz. Hani Münafıkın Cuma suresinin 6. ayetine Yahudiler diyorlar ki biz Allah'ın diğer kullarız. Rabbim Allah diyor ki niye o zaman ölmek istemiyorsunuz? Günahlarınızdan dolayı hiçbir zaman ölümü temenni etmezsiniz diyor ama öleceksiniz diyor. Öleceksiniz. Öleceksiniz. Nur suresi 24. surenin 46-47. ayetinde Rabbim Allah ve elçisine iman et, itaat ediyorlar. Gel Kur'an'a dediğin zaman onlar hemen kaçarlar. Allah bunlar mümin değiller diyor. 51. ayette diyor ki Allah'ın semi'na ve ata'na, teslim oldum Allah'a, işittim, itaat ettim. İşte kurtuluş yer. Biz öyle diyemiyoruz. Biz öyle diyemiyoruz. Vallahi içim çok dolu. İçim çok dolu. İki ayetten, üç ayet okuyalım mı? Şu En'am suresi 106'yı okuyalım ben. Şu En'am suresi 106'yı okuyalım. 6. surenin 106. ayeti. Arkadaşlar bilmiyorum ne yaparız bilmiyorum ama durumumuz hiç de öyle ayet sen bu Muhammed Aleyhisselam değil mi? Sen dedi Muhammed Aleyhisselam Rabbine sana vahyedilen Kur'an'a uy. Allah'tan başka ilah yoktur. Müşriklerden yüz çevir. Onların eziyetlerine aldırma. Onların eziyetlerine aldırma. Şura suresinden bitireceğim. 42. surenin 51-52.
51-52. Ne yapalım arkadaşlar? Ne olursunuz bir okuyun arkadaşlar be. Ne olursunuz be. Yani şu boynumuzda takılan tasmadan, şu burnumuzda takılan yularlardan kurtulalım artık. Allah'ın verdiği hürriyeti kullanalım arkadaşlar ya. Hocalarımıza bir kelime konuşamıyoruz, anlatamıyoruz, konuşamıyoruz. Eskiden eline sopalar vardı diyorlardı. Şimdi dillerinden diyorlar. Öyle bir kızıyorlar, öyle bir kızıyorlar ki. Şu Kur'an'ı iyi kadar bildiğimiz halde soru soramıyoruz. Allah bir beşer ile, bak biraz önce okuduk. Allah bir beşer ile ancak ya vahyederek ya da perde gerisinden ya da dilediğini onun izine vahyetmek üzere elçi yani melek göndererek konuşur. Zira o yücedir, her şeyi yerli yerince yapandır. Sana da bak işte bu şekilde sana da, sana da, bu sana da dedi Muhammed Aleyhisselam değil mi? Emrimizden ruh yani Kur'an vahyettik. Kur'an vahyettik. Oysa sen bundan önce kitap nedir, iman nedir bilmiyordun. Sen ümmiydin, kirli değildin. Biz kirliyiz, ulul elbab diyor Rabbim Allah. Temiz akıl sahibi ama biz o kadar çok kirlendik ki şu anlatılanlar bu kirliliğin neticesinde olan şu durum. Arkadaşlar ne olsun bak 4 günümüz var. 4 bugün yaptım bilinçli olarak. 4 günde şu arkadaşlara eşimiz dostumuz en azından bunları kafir yapmaktan kurtulalım. Biraz önce hatırlattım. Ali İmran suresi 19 hatırlattım. Hadid suresi 57. surenin 19. Bak iki tane 19. 3 ve 57 19 ayetlerini hatırlattım. Allah'ın ayetine inanmayanlar Rabbim Allah kafir diyor. Ya biz orada kalmıyor. Ya bu iş o da basit değil arkadaşlar, kusura bakmayın. Hafife almayın. Hadis Mücadele suresi 34-35'i düşünün. Kitap nedir, iman nedir bilmezdin ama biz bunu kullarımızdan dileyene doğru yola ileten nur kıldık. Bu Kur'an aydınlatacak önümüzü. Şüphe yok ki sen de bu Kur'an ile insanları dost doğru yola yöneltmektesin. Ne ile? Kur'an ile. Aha Kur'an. Hadi aha Kur'an. Göklerde ne varsa, yerde ne varsa hepsinin sahibi olan Allah'ın yoluna. Kimin yolunaymış? Allah'ın yoluna. Ne ile? Kur'an ile. Hadi, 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 hadi. İyi bilin ki bütün işler önünde sonunda Allah'a döner. Niye biz Hakka suresi 18-19'da Allah'ın huzuruna vardığımız zaman buyur Allah'ım ya Rabbim okuyun işte benim kitabım, ben buna göre hazırlandım. Niye diyemiyoruz? Niye demiyoruz? Biliyoruz suçumuzu. Biliyoruz. Biliyoruz. Hadi gelin. Hadi gelin. Hakka suresi, Nisa suresi 69. ayetin kapsamına girelim. Girelim mi? Girelim. Bugün de oradan okuyalım, oradan bitirelim. 4. surenin 69. ayeti.
Kim? İşte bu Mustafa Çavdar. Ben, bu benim, bu sensin. O Ahmet, Mehmet, Ali, Veli, Hasan, Hüseyin, Ayşe, Fatma, Zeynep, Hatice, Gülsüm. Bu. Kim? Allah'a ve Allah'ın mesajlarını tebliğ eden elçisine itaat ederse işte bunlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği nebiler. Nebiler, Allah'tan vahiy alanlar, doğrular, özlü sözlü doğru olanlar, Hakkı Hadid suresi 19. ayet. Şehitler, İslam'ı yaşatamadı model olanlar ve iyilere beraberdirler. Ne de güzel arkadaşlar bunlar. Niye biz Muhammed Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, Eyüp Aleyhisselam, Yunus Aleyhisselam, Zekeriya Aleyhisselam'a arkadaş olmak istemiyoruz? Ha? Niye olmak istemiyoruz? Niye bunun için mücadele etmiyoruz? Niye için bunun için çalışmıyoruz? Evet arkadaşlar, hadi. Bak, daha önümüzde Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar 4 günümüz var. 4 günde bütün eşimize, dostumuza bu ayetleri hatırlatalım. Bu ayetleri hatırlatalım. En azından hani Şuara suresi 214 en yakın akrabalarını uyar diyor ya. En'am suresi 19'da ulaştırabilir, herkes ulaştır diyor ya. Ondan sonra Bakara suresi 159-160'da ulaştırmazsan lanet ederim diyor ya, ona da lanet edecek diyorlar. Bu ayetleri aklından çıkarın bak. Hep ayetler numaralarını verme uğraşım. Çünkü okuduğum zaman uzun oluyor. Uzun olduğu zaman da biraz paylaşırken de dinlerken de problem oluyor. Bu da şey diyelim. Onun için anlayarak okuyalım kitabımızı. Yine bir kere daha hatırlatayım. Benim Kur'an-ı Kerim mealim yok diyorsanız işte Allah'ın elçisi Kur'an-ı Kerim. Telefon numaram 544 686 20 26. WhatsApp'tan adresini yazın, göndereyim. Allah'a emanet olun. Rabbimin rızasını kazanmış olarak huzuruna varmayı, Rad suresinin neresinden başlayalım? Tamamından başlayalım. 13. surenin tamamından okuyalım. Hele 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 16'dan 24'e kadar bir okuyalım arkadaşlar. En azından sevinelim. En azından sevinelim. Hadi Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Herkese Rabbim rızasını kazanmış huzuruna varmayı nasip eder inşallah Allah'ım ya Rabbim.